Masayı buraya kurayım mı? Aa, elimde kaldı. Şimdi Aynen devam. Hava çok güzel ama ha. Şansımıza. Bunu böyle koyayım ya da böyle koyayım.
Ortaya koyalım.
Yalnız hiç beğenmedim orayı. Eski yeri.
Gelmedi.
Neydi o? Gümül şey, Menderes.
Balaban.
Bağlama, bağlama.
Balaban.
Eski şey öyle gibi değil.
Aynen evet.
Dengeli mi? He?
Olur ya. Biraz sen öyle.
Aşağıda böyle olmasın ha? Aa.
O zaman buraya.
Sen ben oraya oturuyorum değil mi? Sen burada oturuyorsun.
Ama ben saraya yaptım ya.
Hayır, sen burada oturmuyor musun?
Yok, burada oturuyorum.
Ha, iyi. Şunu atayım kenara.
Tamam. Böyle ilgili başka bir şey yok.
İşte tamam. Çadırları da bu tarafta kuralım.
Biraz daha orada olur.
Başka malzeme? Serinlik başlıyor ama. Ne yapalım, onu mu alalım? Ateşi ondan mı yakalım? Bak bu tarafa da kurmuşlar şeyleri. Karavanlara bak. Deniz kıyısına yakın yerlere kuruyorlar herhalde. Nasıl? Tam ateş sehpası. <laughs>
Tamam tut. Şuradan. Ters tutuyorsun yalnız sanki.
Ne fark eder? <laughs> Şeye benzedi. Şöyle bir dönelim <laughs> isterseniz. Sen bu tarafa geç. <laughs> Sahile mi alacaksın?
Ben sol elle alıyorum.
Evet. Neyse. Hadi yürü böyle gidelim. <laughs> Oğlum bu işte bir terslik var bak. Ben sana söyleyeyim.
Bir bırak bakayım. Bir bırak bakayım.
<laughs> Heh? Helal. Elim leş gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Kampta mübah her şey. Ay.
Çok kötü olmuş ama ya yağmurdan dolayı yollar falan.
Vazgeçtim, iki kişi taşıyalım.
<laughs> Soluma geç. Hadi gel. Ha, aynen devam et. <laughs> Niye böyle oldu? <laughs> Bir değişiklik. Ya boş ver, iki elimizle yıkamayacağız mı zaten ya? Koy gitsin. Bunlar güzel he.
Diğer koluna da gitsene. Ha. Keşke atmayaydın da düzgünce koyalım.
Düzeceğim. Bir getireyim. O akıllı kibrit. Bendekinden kullanalım. Açıkta var mı sen?
Şu çantanı olabilir. Arabanın içindeki çantayı.
Çok güzel yanar bak. Dur ben şeye getireyim. O yeni üfleme aleti var ya.
Benim o... Tamam, ateş çantasında bir kibrit var mı baksana.
Nerede o ateş çantası?
Torpidonun üstünde kırmızı siyahlı bir fermuarlı çanta var.
Kibrit var da.
Bakayım.
Şu mu?
He.
İyi tamam var. Kibrit de var.
Tamam.
Şeyden var mı? Hani üfleyerek alevlettiriyordun. Neydi o çubuğunu diye?
Üfleme çubuğu.
Üfleme çubuğu.
Seninki onda değil mi?
Var var. İlk bugün deneyeceğim.
Nerede o?
Bunu atıyorum o zaman içine önce. Bunu kirletmeyeyim, şuraya koyayım.
Onu atma ya. Onu masaya koy baba.
Nerede basın?
Masaya koy.
Ne böleyim bunlar? Oo güzelmiş ama ha.
O kalsın kalsın. Bölmeye ihtiyaç yok.
Alman malı. Mangalımızı da şuraya koyalım.
Bu çıralardan biraz ayıralım da yarın sabah da gerekirse.
Tam böyle yemeği yapacağımız zaman üstüne koyarız onu.
Aynen.
Bakayım bıçağına.
Bir şey söyleyeceğim. Şunlardan şöyle incelerinden şunları ayırsana bagaja. Islanmasın sabah için.
Yağmur yok ama ya.
Ya olsun, bagaja koy. Ya da arabanın, hayır onları sadece.
4 tane 5 tane mi?
Onları ya.
Makarnamız da pişiyor. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Oo. O ne? Sos mu?
Toz biber ya, kırmızı.
Mercimek çorbası. Hadi bakalım. İçimiz ısınsın. Hava soğuk ya. Şu an hava -1 oldu mu? Oldu herhalde. <laughs> O civarlarda bir şey. İçtiğimiz meyve suyu bile donuyor. O derece. Oğlum. Ana.
Ne oldu? Yine ne oldu lan?
Oğlum ayağım. Tutsana şu bardağı.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Oğlum iki şey aynı anda oldu. Galiba botun ucunu yaktım. Vallahi yaktım ha. Allah kahretsin. Kaldır beni hadi. Sandalye. <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Bu kadar uğursuzluk. <laughs> Oğlum bu niye böyle oldu lan? Helezonları kesik doğan gibi oldu. Allah kahretmesin, iyi mi? Haydi. Ayağımı da yaktım ya. Şuraya bak. Allah kahretmesin ya. Püh. Gecenin bir köründe sandalyeyi biraz da olsa toparladık ama maalesef bottan olduk. Botun ucu bildiğin yandı yani. Canımız sağ olsun ya. Biraz yürüyüşe gidelim bakalım. Ay. Soğuk soğuk. Çok soğuk.
Odun niye o zaman?
He? Odunu. Atarız şimdi oraya.
Atmasın.
Atmayayım içine. Ay. Şurada kalsın.
Kahvaltı hazırlanıyor ya. Hadi bakalım.
Sizler de kamp yaptıktan sonra kamp alanını temiz bir şekilde lütfen bırakınız. Doğa bizim dostumuz.